Onkolojik cerrahi bir sefer hangi durumlarda yapılır bakmak lazım. Önce kolon dediğimiz kalın bağırsak ve kalın bağırsağın son bölümünü biz rektum olarak isimlendiriyoruz. Kalın bağırsak ve rektum tümörlerinin özellikle ileri formlarında yine yumurtalık ya da over kanseri dediğimiz patolojinin hastalığının ileri döneminde yine appendix dediğimiz, hep appendix rahatsızlığı diye bildiğimiz hastanın bazen de binde bir ya da çok düşük oranda tümör olabiliyor. Appendix tümörlerinde yine seçilmiş mide kanserlerinde, yine seçilmiş over kanserinin dışındaki diğer uygun jinekolojik ya da kadın doğumu ile ilgili kanser olgularında, yine mezotelioma dediğimiz bir patolojide, yine periton dediğimiz karın zarının malignitelerinde, tümörlerinde, bazen de primeri yani asıl köken aldığı dokunun bilinmediği tümör, periton tutulumunun da, karın zarının tutulumunda tutulu olduğu olgularda temelde bu peritonektomi, sitoredüktif cerrahi ya da onkoloji gibi seçenekler yapılabilir. Hangi durumlarda yapılmaz? Yani bir onkolojik cerrahi, yani onkolojik cerrahi değil de daha doğrusu sitoredüktif cerrahi, peritonektomi gibi seçenekler durumunda ekstra peritoneal yayılım olmayacak. Yani karın zarı tuttuğumuz tüm karın zarını biz periton olarak adlandırıyoruz. Peritonun dışında bir tutulumun olmadığı, yine hastanın genel durumunun, genel iyilik halinin bu büyük majör cerrahi, büyük ameliyatları tolere edecek iyilik durumunda olması, hani ciddi bir kardiyopulmoner kalp ve solunum sistemini ilgilendiren rahatsızlığın olmadığını mutlaka değerlendirilmesi. Yine ameliyat öncesi yapılan incelemelerde kişinin karaciğer fonksiyon testlerinin, böbrek fonksiyon testlerinin böyle uzun bir cerrahi işlemi tolere edecek iyilik durumunda olması. Yine karın içerisinde belirgin ileri düzeyde bir asit varlığı dediğimiz sıvı toplanması, su toplanması durumu. Yine kişinin ince bağırsak mezosu dediğimiz ince bağırsakları karın arka duvarına asan bir perde yapısı gibi bir yapımız vardır. Bu yapının yaygın tutulumu durumunda bu benzeri koşullarda cerrahi ya daha doğrusu onkolojik cerrahi, peritonektomi, sitoredüktif cerrahinin yapılması konusunda daha dikkatli olmak lazım ya da bir bölümü de yapmamak lazım.